Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kakaolu fındıklı kek yapıyoruz. Malzemelerimiz iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı fındık, iki yemek kaşığı kakao, üç tane yumurta, iki paket hamur kabartma tozumuz var. Kakaolu fındıklı kekimizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurtalarımızı kırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtalar beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz, önceden elediğimiz iki buçuk su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine iki paket hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Kekimizin üzeri böyle göz göz olana kadar çırpıyoruz. iki yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. bir çay bardağı kırılmış fındığımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Kekimizi çırptık. Şimdi kekimizi kek kalıbımıza ilave ediyoruz. Kek kalıbımızı tereyağı ile yağlıyoruz. Kalıptan kekimizin kolaylıkla çıkabilmesi için Gördüğünüz gibi kek hamurumuzun üzeri göz göz oldu. Göz göz kabardı. Bu kekimizin kıvamının olmuş olduğunu gösterir. Kek kalıbımızı tereyağı ile yağladık. Kalıptan daha rahat çıkabilmesi için kekimizin. Şimdi kekimizi kalıbımıza ilave ediyoruz. Kekimizi kek kalıbımıza ilave ettik. Şimdi üzerine de fındık kırıkları dökelim. Kekimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına pişmeye gönderiyoruz. Kek kalıbımız yirmi sekiz santim büyük boy kek kalıbı. Kekimizi alt üst ayarda önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında otuz beş dakika pişirdik. Kakaolu fındıklı kekimiz soğuduktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Kek kalıbımıza tereyağı sürdüğümüz için hemen kolaylıkla kalıptan çıktı. Kekimizi dilimleyelim. Kekimizin dokusunu göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kakaolu fındıklı kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.